Ve İtalyanlar yazdı. Onun için Fenerbahçe'ye yalvaracaklar. İstanbul devinden geri almak isteyecekler. Sattıklarına çok pişman oldular. Peki bu isim kim? Evet, detaylarımıza geçmeden bir tıkla videomuzu beğenmenizi istiyoruz ve hemen başlıyoruz. Fenerbahçe'nin yeni transferi attığı goller ve sahada sergilediği futbolla büyük beğeni topluyor. Inter'den transfer edilen takımın lideri Edin Dzeko sahada kaldığı her an kalitesini konuşturuyor. Dzeko ile yollarını ayıran Inter bu sezon yaptığı transferlerden istediği katkıyı ne yazık ki alamadı. Dzeko'nun yerine transfer edilen Arnautovic'in beklentilerin altında kaldığına vurgu yapılan haberde Inter, Dzeko'yu ocak ayında almak için Türklere yalvaracak denildi. Hatta Inter Teknik Direktörü Inzaghi, büyük tecrübe, takımımı oyunuyla rahatlatan Edin Dzeko'nun satışına izin verdiğim için çok pişmanım açıklamasını yaptı. Fenerbahçe'de şu ana kadar sekiz karşılaşmaya çıkan Dzeko ise İtalyanları pişman edecek oyun ortaya koydu. altı gol, beş asistlik katkısıyla Inter'in nasıl bir oyuncuyla veda ettiğini göstermiş oldu. Bu arada Fenerbahçe sezona onda on yaparak başlasa da bazı oyuncularındaki form düşüklüğü ve yorgunluk dikkat çekti. Kartal bu isimlerden bazılarını kulübeye çekiyor. Dušan Tadić, Edin Dzeko, İrfan Can Kahveci, Szymański'nin pazar günü deplasmanda oynanacak olan kritik Alanyaspor maçı da düşünülerek dinlendirilmesi bekleniyor. Oosterwolde ve Mert Hakan Yandaş'a hazır ol emri veren patron İsmail Kartal, sakatlıktan yeni çıkan Ferdi Kadıoğlu'nu da riske etmemek için kulübede bekletecek. İsmail Kartal defansif orta saha konusunda da henüz net kararını veremedi. Tecrübeli teknik adam son maçta kırmızı kart cezası nedeniyle oynayamayan İsmail Yüksek ya da para nazı çeken Crespo arasında tercih yapacak.